Hepinize merhaba arkadaşlar. Arda 4 dedi burası. Bakın mesela Arda 4'e giriş yok. İşte burada kaç insan öldürdüğü bellidir. Ama bakın burası Among Us evi. Kıyafetler falan var. İşte burası da Among Us'un kardeşi. Yani belli değil. Kapıdan çıkıp beni de öldürebilir. Ama bak kedisi var. Bak kanlar var, kanlar. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar. Yalan gibi değil. Ah. Kaçın. Hani bir tane pembe Among Us'lar oluyor ya. Bakın işaretini koymuş. Bakın ne yapmış duvara. Bakın. Burada kaç insan öldürmüş belli değil. Ama bahçenin bakın. Burada insan öldürüyor diye belli oldum. Ve arkadaşlar yani bakın burası da böyle bir evi var. Burası bütün Among Us'lar yaşıyor bazen. Bazen geliyorlar. Bunun içinde insan öldürüyorlar bursalar. Bugün şeye koymamışlar. Arda 4'teyiz diye koymamışlar. Hani Among Us dediniz ya. Among Us konuştuğundan o video yapmayacağım. Atacağım ama sonra ama bakın burası çok eskiden evmiş. Terk etmiş, aşağı aşağı yıkayamam. Bu da hep yıkamayayım. Bu ev onun değil. Burası eski evi. Burada oturup bazen altında yatıyor galiba. İzlenenlerde öyle duydum. Bakın orada Among Us geçti. Among Us geçti. Among Us geçti arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Oradan karşıya geçtim. Çünkü evini doğru biliyorum ben. Bakın tam orası tamirci dükkanımız. Tamirci ama tamirci gibi saklıyormuş. Orada insanları öldürüyor Among Us. Çiçekleri var ve satıyor gibi yapıyor. Burada işte en çok insan öldürdüğü burada belli. Buradan böyle çıkıyor, gidiyor. Akşam oraya atlıyor. Sonra bu deliklerden de geçiyor. Sonra orada burayı bu evin içine gidiyor, öldürüyor. Ev bile değil lan. Hani teller meller insan girmesin diye ne yapmış buraya?
Arkadaşlar belli değil. Bakın burada ışık da var. Buradan geçip patlıyor. Sen tırmanıp. Orada gene kanları yiyor. Ya, içine çekiyor burada. Camlar falan. Full kırık. Kırık değil de. Bakın, bakın bu ev gene bu evde arkadaşlar. Bu evde pembe şekeri var. Pembe şekeri. Orada Among Us kaç. Among Us orada. Among Us orada. Among Us'u gördünüz mü? Hani siyah Among Us'lar oluyor. Ha, o galiba. Belli olur ki. Bakın ayağını yamultmuş ve yemiş. Bu adamı ben tanıyorum. Ayağını yamultmuş ve yemiş. Arkadaşlar. Adamlar yiyormuş. Adam falan da belli değil. Burada yalnız geldim. Arda 4 burası arkadaşlar. Orada evler falan var. Ve binalar var. Yunanistan bayrağı var. Çünkü Yunanistan bayrağını çok seviyor. Lan kan var. Kan var arkadaşlar. Gördünüz mü? Kanlar çok dolmuş ve sars olmuş. Nefret edici. Lan burada da gene arkadaşlar var. Bir sürü bol bol geçiyor burada. Bakın bira da içiyor, delirmiş biraderden. Alttan arkadaşlar. Koşayım ben. Ne geliyor? Bakın burada gene kalmane mi? Bana doğru geliyor. Among Us, Among Us. Bakın mavi maskesi var. Mavi olan bu Among Us. Maske. Kaç, kaç. Among Us, Among Us. Kaç. Kaç. Bakın. Burası en sevdiği evmiş. Ama terk etmek zorunda kalmış. Burasını polisler basmış. Bakın. Orasını gri yapmış bakın. Görüyorsunuz kıyaplarla basmış. Orada saklanıyormuş. Ama bir tane polis pan diye vurmuş. Ölmüş. Terk etmek zorunda kalmış ama ölmemiş, bayılmış. Aha. Burada gene en katili var bakın. Duvarlar kırmış. Kaç renkleri var. Hayvanlarına burada tutuyorum. Arkadaşlar bakın beyaz Among Us orada. Görüyor musunuz? Bakın ne yapıyorlar. Among Us, Among Us bakın.
Bakın demirle bağlanmış orasını. Kaç kaç kaç. Evet. İnsanlar var. Odunu kesiyor. Beyaz Among Us bu. Hayvanlar da orada bakın. Hayvan orada var. Buradan inip kaçalım. Yalan. Arkadaşlar yalan falan bir zaman odunlar kesip kafasına atıyor insanların. Burada insanları öldürüyor. Burada kanlarını emiyor. Bu taraf gene, şu taraf gene arkadaşlar. Şu taraf gene. İnsanlar ki emlerini iyi. Öldükse hoş iyi dedim. Orada pembesi var. Geçiyor bakın. Among Us mahallesine. Tamam. Tek başıma gelmedim. Bir tane kişi var yanında. Aa, bu beyaz Among Us evi çünkü kapısı beyaz bakın. Kapısı beyaz. Kapısı beyaz. 2 numaramış. Aha.